Aşağıda diyor kısa kenarı on iki, uzun kenarı on sekiz olan evet eskitme tuğla verilmiştir diyor. Bu tuğlalar kenar uzunluğu yedi metre ile yedi buçuk metre olan kare duvarın bir sırasına yatay, bir sırasına dikey şeklinde. Peki burası on iki, burası on sekiz. E burası on sekiz. O zaman burası arkadaşlar ne olacak? otuzun katı diye tekrar edecek kendini. Burası da on sekizin katı diye tekrar edecek. E, buradan baktığımızda da on ikinin katı diye tekrar edecek arkadaşlar. Yani bu bir kare olduğu için e, bu kare otuzun, on sekizin ve aynı zamanda on ikinin katı olması gerekiyor. Ortak katlarının en küçüğünü bulalım arkadaşlar. ikiye böldük altı, dokuz, on beş. ikiye böldük üç, üçe böldük bir, üç, beş. üçe böldük bir, beşe de böldük bir. Bakalım. iki kere iki dört, on iki, otuz altı, yüz seksen. Arkadaşlar burası yüz seksen santimetre veya yüz seksen santimetrenin katları olacak arkadaşlar. Bize ne diyor? E, yedi metre demek yedi yüz santimetre ile yedi yüz elli santimetre arasında. Kaç katı bu aralıkta olur bunun? dört katı bu aralıkta olur. dört ile yüz sekseni çarptığımızda demek ki arkadaşlar bir kenar uzunluğumuz nedir? yedi yüz yirmi santimetredir. Eğer ki yirmi beş santim olan kare şeklinde eskitme tuğlalarıyla döşenseydi arkadaşlar yedi yüz yirmiyi yirmi beşe böldüğümüzde ne yapar buradan? iki kere yirmi beş elli, yirmi iki, sekiz, iki yüz yirmi. yirmi sekiz taneyi yan yana koyduğumuzda en son ne kadarlık bir boşluk kalacak arkadaşlar? yirmi santimetrelik. Doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.